Çocuk, hasta, yaşlı bakımından sadece kadına özgü bir sorumluluk gibi görülüp kadının sırtına yüklenerek bakımın kamusal bir hizmet olarak sunulma, sunulmaması, sosyal devlet politikalarının geliştirilmesi, geliştirilmemesiyle kadınların istihdamdan koparıldığını ve kadına yönelik şiddetin de yaşamın tüm alanlarında sürdüğünü görmekteyiz. Çalışma hayatına katılan kadınlar ise herhangi bir sosyal güvencesi olmadan kayıt dışı çalıştırılarak ucuz emek gücü olarak görülmekte, eşit değerde işe eşit ücretten yoksun bırakılmaktadır. Cinsel şiddetin arttığı, ekonomik sıkıntıların yaşandığı, özgürlüklerin azaldığı, yoksulluk ve kutuplaşmanın hakim olduğu günümüz Türkiye'sinde ırkçı, ayrımcı, militarist olmayan, laik, toplumsal cinsiyet demokrasisine dayalı demokratikleşme ve eşitlik mücadelesi bizim vazgeçilmezimizdir. bin dokuz yüz seksen beş yılında kadınlara karşı her türlü ayrımcılığın önlenmesi sözleşmesini imzalayan Türkiye, bugün kadın haklarının korunması açısından son derece önemli olan, önemli bir belge olan İstanbul Sözleşmesi'nden Cumhurbaşkanı kararı ile çekildi. Ve böylece bin dokuz yüz seksen beşin de gerisine düşmüş durumda. Ve bugün egemen devletin mağdur erkekleri iki yüz elli dört yüz lira verilen nafaka, nafaka hakkımıza da göz diktiler. İmzacı olduğu uluslararası sözleşmeleri de hiçe sayan siyasal iktidar, toplumsal cinsiyet eşitsizliğini giderek maalesef derinleştirmekte. Kadını tutsaklaştıran, yaşam hakkını savunmayan, nesnellikten çıkıp yaşamın, emeğin, siyasetin, mücadelenin öznesi olmasının önünde duran, engelleyen herkesin kadına şiddette payı vardır. Kadınların kaynaklara erişiminin desteklenmesi, erkekleri, erkeklerle eşit iş bulma ve eşit ücret koşullarına sahip olmaları, kadın istihdamını artırmak için önerilen esnek çalışma biçimlerine karşı tam zamanlı ve güvenceli istihdam olanaklarının yaratılması, güvenli işyerleri, sendika ve örgütlenme hakkı, kamu kurumları ve yerel yönetimler tarafından kreş, gündüz bakım evi, hasta ve yaşlı bakım evleri gibi merkezler açılarak bakım hizmetlerinin kamusal hale getirilmesi, cinsiyet iş bölümünün son bulması ve iş yaşamında şiddet ve tacize karşı İ L O yüz doksan maddesinin imzalanması talepleri için hep birlikte mücadele edeceğiz.
sekiz Mart'ın dünyanın her yerinde kadınlara uygulanan sömürüye, ayrımcılığa, baskıya karşı yürütülen kadın haklarının kazanılmasında verilen direnişin simgeleştiği mücadele günüdür. Bizler de bugün yüz altmış beş yıldır sürdürülen kadınların bu haklı mücadelesini DİSK Kadın Komisyonu, KESK Kadın Meclisi, TMMOB Kadın Çalışma Grubu ve Türkiye Tabipler Birliği Kadın Hekimlik ve Kadın Sağlığı Kolu bugüne kadar gurur ve onurla savunduğumuz barıştan, adaletten, eşitlikten yana tavrımızı bugün bir kez daha belirtiyoruz. Bu ülkede yaşayan herkesi anayasal bir hak olan düşünce ve ifade özgürlüğünü savunmaya, barışın ve barışı savunanların yanında olmaya, kadına yönelik şiddet ve ayrımcılığa karşı ortak mücadeleye davet ediyoruz. Hepinize teşekkür ederiz.